Selamlar herkese. Bu videoda sizlere gece pazarının nasıl çalıştığını ve gece pazarının tahmini ne zaman geleceğini söylemeye çalışacağım. İlk önce videoya geçmeden önce çekilişimizin sonuçları açıklandı. Şu an gördüğünüz kişi çekilişimizi kazanmış oldu ve kendisinin bana Discord üzerine ulaşmasını ve kanıt olması için kendisiyle ilgili bir fotoğrafı YouTube'dan göndermesini istiyorum. Aynı zamanda yakın bir zaman içerisinde de bir Discord sunucusu açmayı planlıyorum. Orada da artık belki gece pazarında gelen şeyleri paylaşabilirsiniz. İşte böyle çekilişler olacak. Çekilişleri kazandığınız zaman belli olur. Oralarda fotoğraf atabilirsiniz falan. Onları düşünüyorum. Onun da gelişim aşamasında olduğunu söyleyelim ve bu duyuruları yaptıktan sonra hemen başlayayım. Ben şimdi bana sorduğunuz en büyük sorulardan bir tanesi bu. Gece pazarı ne? Gece pazarı ne zaman geliyor? İşte gece pazarı nasıl çalışıyor tarzı. Ben de işte en son gece pazarını açtığım zaman size gece pazarının nasıl çalıştığıyla alakalı bir video yapacağımı söylemiştim. Şimdi o videonun zamanı geldi. Gece pazarı aslında Valorant'ta ne? İlk önce böyle basit bir şekilde başlayayım. Gece pazarı aslında belli kaplamalara herkese farklı olacak şekilde indirim geldiğini söyleyebiliriz. Böyle zaman zaman içerisinde her kısım güncellemelerinde bir tane geliyor. Ve de genelde bunlar kısım güncellemesinin sonuna doğru oluyor. Ve size belli başlı indirimler sağlıyor ve siz indirim karşılığında bu kaplamaları alabiliyorsunuz diyelim. Böyle örnek verebiliriz mesela ve sistemin nasıl çalıştığını şöyle özetleyebilirim aslında. Sistem bir algoritma gibi, YouTube algoritması gibi böyle canlı bir sistem olarak düşünebiliriz bunu. Gece pazarını bir çuval olarak düşünelim. Kaplama setlerini de bir kutu olarak düşünelim. Her kaplama seti farklı olduğu için de kutuların renginin farklı olduğunu söyledim. Şimdi siyah bu çuvalın içerisine rastgele bir şekilde kutuları koyuyoruz. Ve bu kutular belli bir süre sonra fazlalaşmaya başladığı zaman birikiyor. Ve elimizi daldırıyoruz, rastgele bir kutu geliyor elimize, atıyorum kırmızı renkli kutu geldi. Bunun da mesela örnek veririm, Prime Vandal olduğunu söyleyelim. Bu Prime Vandal'ı mesela gece pazarına benzettiğimiz için çuvalı size sistem otomatik olarak veriyor. Zaten size yok ise bu. Eğer size var ise bu kutunun açıldığını ve cebinizde olduğunu düşünün içindeki aletin. Böyle özetleyebilirim aslında size. Çuvalın içerisine ne kadar fazla kutu gelirse çuval da aynı zamanda o kadar büyüyor. Çuvalların bir limiti yok yani burada benzetme yaptığımız için. Ve ne kadar fazla içerisinde içerik olursa istediğiniz kaplamanın da gelmesinin en azından oranı daha da düşüyor. Ve aynı zamanda her türlü koleksiyonların çuvalın içerisine girdiğini söyleyemeyiz. Belli bir zaman dilimi arasındaki o kaplamaların girdiğini söyleyebilirim. Şimdi en son gece pazarı ne zaman geldi? 30 Eylül'de geldi. Aslında gelmesi gereken tarihten 2 hafta erken geldi. Aslında erken de değil, normal bir tarihte geldi. Ama normal zamandan 2 hafta erken gelmesinin sebebi ise Ağustos ayında gelmesi gereken bir kısım güncellemesi vardı. Onun Eylül ayının ertelendiğini, 2 hafta yani ertelendiğini söyleyebiliriz. Normal zamanda aslında 30 Eylül gibi bir zamanda gelecekti. Ama biz bunu erken olarak söylüyoruz. Çünkü 2 hafta ertelenmişti Ağustos ayında kısım güncellemesi. Şimdi bu kısım güncellemeleri gece pazarının zamanları geçtikten sonra en sonki gece pazarında Hangi içerikler gelmişti? Şimdi en son gece pazarı 30 Eylül'e geldi dedik ve bu soruyu anlamak için aslında bir önceki gece pazarına bakmamız gerekiyor. Bir önceki gece pazarı 28 Temmuz'da gelmiş ve 10 Ağustos'a kadar sürmüş. 28 Temmuz'da gelen bu gece pazarının içerisinde ben çoğu kişinin gece pazarına baktım. İnternet üzerinden de takip ediyorum. Kimsenin içeriğinde neredeyse Prime 2.0 göremedim. 28 Temmuz ve 10 Ağustos arasında gelen bu gece pazarına bakın, altını çizerek söylüyorum ama 30 Eylül'de gelen bu gece pazarında, yani en son gelen gece pazarında ben Prime 2.0'ı gördüm. İçerine bıçaklar gelmişti, işte Vandallar gelmişti, işte Phantom'lar gelmişti, Odin'ler gelmişti. Aynı zamanda Magepunk'ın da birinci volanının geldiğini görmüştüm. Ve bundan sonra aklımda bir sistem belirmeye başlamıştı. Şimdi belli süre zarfları arasında gece pazarının geldiğini söyledim zaten. Ve bu belli süre zarfları içerisinde çuvalın içerisindeki koleksiyonların arttığını ve çuvalın içerisine gelen rastgele koleksiyonun istediğiniz kaplamanın gelmesinin daha az şansı olduğunu söylemiştim. Şimdi hesaplamalarıma göre 30 Eylül'de gelen gece pazarı Prime 2.0 getirdiyse ve Magepunk'ın ilk setini getirdiyse bir sonraki gece pazarının içerisinde şu an ekranda göreceğiniz bu kaplama setlerinden herhangi bir tanesi olabilir. Ben büyük ihtimalle gece pazarı içerisinde Origin setinden bir tane içerik göreceğimizi düşünüyorum. Ya Vandal'ı, işte operatörüdür, bıçağıdır ya da bu yakın zamanda gelen Forsaken, yani yakın zaman diyorum o zaman için bir yakın zaman. Forsaken setinden gelen içerikler olabilir. Bunları yakın zamanda görmeye başladık aslında. Forsaken'in de bıçaklarının geldiğini söyleyebilirim. Ama Vandal'ın falan filan Spectre'sinin az olduğunu söyledim. Yani bu sistem böyle çalışıyor. Biraz daha karmaşık bir sistem. Yani yakın zamanda çıkan bu Magepunk 2.0, işte Sentinels of Light, Ruination temalı skinler, işte Spectrum Z'de özel skinler, bunların hiçbiri bir sonraki gece pazarında gelmeyecek. Yani bundan belki 2-3 gece pazarı sonrasında listeye girebilir ki görüyoruz uzun bir süre oldu. Hala Ejder Vandal'ın bu gece pazarının içerisinde olduğunu göremedik ki büyük ihtimalle bunda gece pazarında olacağını düşünmüyorum. Çünkü altın seviyeli kaplamaların ben gece pazarına girdiğini görmedim. Düşünmüyorum da böyle olacağını. Dediğim gibi League of Legends'da da aynı şekilde böyle oluyor. League of Legends'ın en yüksek rakamı kostüm konusunda 3250 Riot Points ve bunların indirime girdiğini göremiyorsunuz. Böyle gece pazarıdır, işte sana özel mağazadır, bunların hiçbirinde indirime giremiyor. Anlamayanlar için özetleyelim şimdi. Bir çuvalımız var. Bu çuvalın içerisine kutu koyuyoruz. Çuval gece pazarı, kutuda koleksiyon seti. Her iki yamada bir koleksiyon arttığı için doğal olarak çuvalın içerisindeki o kutu sayısı artıyor. Çuvalımızın da genişliği sonsuz. Sizin istediğiniz bir kaplamanın gelme süresi çuvalın içerisinde çok fazla kaplama seti olduğu için daha az oluyor.
Ve belli başlı kaplama setlerinin çuvalın içerisinde zaman zaman olduğunu ve zaman zaman gelmediğini görüyoruz. Örnek verelim, Prime 2.0 ve Mage Punk. Bunların zaten çıkış tarihi birbirine yakın neredeyse. Birisi 3 Mart'ta çıktı, birisi 1 Nisan'dan sonra çıktı. Yani bu setlerden sonraki setlerin sonraki gece pazarına gelebileceğini düşünüyorum. Yani 1 Nisan ile 1 Mayıs arasında çıkan tüm kaplama setlerinin ben sonraki gece pazarının içeriğinde olabileceğini düşünüyorum. Ama 1 Mayıs'tan sonra gelen kaplamaların bir sonraki gece pazarına, yani Aralık ayında gelecek olan gece pazarında olacağını düşünmüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız ama yorumlar kısmında yazın. Orada da açıklarım. Konu böyleydi. Şimdi gece pazarının ne zaman gelebileceğine bakalım. Normalde gece pazarları kısımları sona doğru geliyor. Ve kısımların sonunda da böyle işte son 1-2 hafta kala, işte son 3 hafta kalan filan filan görüyoruz. En son gece pazarı 30 Eylül'de geldi ve 12 Ekim'e kadar sürdü. Normal tarihten erken diyoruz ama erken değildi. Ondan önceki gece pazarı ise 28 Temmuz'da geldi ve 10 Ağustos'a kadar sürdü. Yani 10 Ağustos ile 30 Eylül arasındaki tarihe bakarsak yaklaşık bir 50 gün falan var. Yani 50 günde bir geldiğini söyleyebiliriz gece pazarının. Gece pazarı da aslında 50 gün bunun üzerine koyarsak, yani 12 Ekim'in üzerine 50 gün koyarsak Kasım sonu yapıyor. Ama biraz erken geldiğini göz ardı edelim burada 1-2 hafta. Aralığın 10'u belki 15'i bilemediniz. O zamanlarda gelecek bir yamada gelebilir. En son yamamız ne zaman geldi? Çarşamba günü. Bu çarşamba günü gelen yama her 2 hafta geliyor. Her 2 haftada bir çarşamba günleri yama geliyor. Ve hesaplayalım şimdi. Bir sonraki yama ne zaman gelecek? Bir sonraki yama 1 Aralık'ta gelecek ve ondan sonraki yama ise 15 Aralık'ta gelecek. Yani bunların 1 Aralık ile 15 Aralık arasındaki olan süre zarfı içerisinde gelebileceğini düşünüyorum. Ben büyük ihtimalle de 15 Aralık'ta gelen güncellemeden sonra bir gece pazarı görebiliriz. İşte 16'sında, 17'sinde, belki 20'sine kadar görebiliriz. Bu kısmın da Ocak başına kadar süreceğini hatırlatalım. Bunu da böyle söyleyeyim. Umarım bakın anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunlar tahminlerim benim. Gece pazarının sisteminde böyle olduğunu söylüyorum. Gece pazarı böyle. Beklentilerinizi yükseltmeyin. Yani yazın alamadığınız bir kaplama vardır. Örnek vereyim, mesela RGX 11Z Pro setini içeriğini almak istiyorsunuz indirimli şekilde. O olmayacak. Ruination temalı kaplama seti olmayacak. İşte Sentinels of Light olmayacak. İşte Spectrum olmayacak. Bunları çıkartın ama olabilecek listesini şu an ekranda verdim. Bunlar olabilir ki büyük ihtimalle ben Origin'le ilgili bir şey görebileceğimizi düşünüyorum. Böyleydi. Dediğim gibi umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir şey varsa yorumlar kısmında yazın. Bir videonun daha sonuna geldik aslında. En iyi desteği bana kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak verirsin. Aynı zamanda videoda like atarsan çok hoşuma gider. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.